Dikdörtgen biçimindeki bir cep telefonu ekranındaki fotoğrafın boyutları santimetre cinsinden şekil birde gösterilmiştir. Telefonun yan çevrilmesiyle oluşan şekil ikideki fotoğrafın alanının şekil birdeki fotoğrafın alanına oranı yedi bölü üç olduğuna göre telefon ekranının çevresi kaç santimdir diye sormuş. Şimdi şekil birdeki fotoğrafın uzun kenarı dört virgül sekiz santim, kısa kenarı da üç virgül altı santim. Biz bu telefonu yan çevirdiğimiz zaman şekil ikideki artık kısa kenar ne olacak? dört virgül sekiz santim. Uzun kenarı bilmiyoruz. Ona da x olsun diyelim. Ee, soruda bize şekil ikideki fotoğrafın alanının şekil birdeki fotoğrafın alanına oranını yedi bölü üç vermişti. O zaman şekil ikideki alanı yazarsak kısa kenar çarpı uzun kenardan x çarpı dört virgül sekiz. Aynı şekilde şekil birdeki alan da kısa kenar çarpı uzun kenardan üç virgül altı çarpı dört virgül sekiz ve bu oran yedi bölü üç eşitmiş. dört virgül sekizler birbirini götürüyor ve sonrasında içler dışlar çarpımı yaparsak üç çarpı x eşittir yedi çarpı üç virgül altıdan üç ve üç virgül altıyı sadeleştirdiğimizde x'imiz yedi çarpı bir virgül ikiden sekiz virgül dört gelmiş oluyor. E, bize soruda telefon ekranının çevresini sormuştu. sekiz virgül dördü de yerine yerleştirdiğimizde çevreyi nasıl buluyorduk? Tüm kenarları toplayarak. O zaman buradan çevre eşittir iki tane dört virgül sekizin toplamı iki çarpı dört virgül sekiz artı iki tane sekiz virgül dördün toplamı iki çarpı sekiz virgül dört ve bu toplamdan sonucumuz yirmi altı virgül dört gelmiş olur.